Şöyle koyalım. Değerli dostlar, Sayın Vekilim, Sayın Genel G Y K üyemiz ve e, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Sayın Koray Bey, Kadın Kolları Başkanımız ve kıymetli üyelerimiz. Hepiniz hoş geldiniz. on yıldır, on yılı aşkın bir zamandır e, Atatürk Düşünce Derneği'nin geleneksel olarak yaptığı bu çalışmaları e, sene geçtikçe daha güzelleştirerek yapmaya gayret ediyoruz. E, önceki şube başkanımız Arif Güvenir zamanında açılmış. Bizler de bayrağı aldık, devam ediyoruz. Geldiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Şimdi şöyle yapacağız. Ben öğrencimizi çağıracağım, hediyesini vermek üzere. Burada sıradan da önce büyüklerimiz tek tek herkes hediyesini vermiş olalım. Herkese bir hediyesini vermiş olsun. Olur değil mi? Tamam. Tamam. Şimdi şunu çıkaralım. He, önce Ceylin ne okuyacaktın sen?
Çanakkale.
Oku bakalım öylesi dön. Böyle dön bakalım bu tarafa doğru.
Biz de görelim.
Hadi.
Çanakkale içinde aynalı çarşı, ana ben gidiyorum. En büyük Atatürk.
Ha. Hadi geç bakalım yerine. Tamam. Nedim. O yan, o Nedim nerede? Gel Nedim gel. Nedim. Hadi. Ali Bey ilk Nedim'in şeyi, Sayın Vekilim buyurun.
Ee, tamam, o zaman ben de bir iki şey söyleyeyim. Öncelikle, öncelikle başkanım başta olmak üzere buraya katılım sağlayan, destek veren herkese şükranlarımı sunuyorum.
Şöyle dön. Ha.
Ben de yıllardır buraya gelirim. Her hizmet güzeldir ama emin olun burada yapılan hizmetin bir maddi değeri yok. İnanılmaz bir şey. Onun için başta Arif Bey olmak üzere bugüne getiren herkese şükranlar sunuyorum. Biz de e, ilimizin bize getirdiği nutuklardan çocuklara hediye etmek istedik. E, Atatürk'ü okurlarsa bu ülkenin ne kadar zorluklar içerisinde kurulduğunu, öyle masa başında kurulmadığını, insanların birlikte mücadele ederek emperyalizme karşı nasıl bir savaş verdiğini çok iyi görürler. Aslında bu ülkenin pin kodu kesinlikle Atatürk. O açıdan çocukların bu eğitimlerinde artık son dönem gittikçe yozlaştırılan, e, iyice çığırdan çıkan bu sistemde çocukları yine Atatürk'e emanet etmek temel borcumuz. Onun için başkanım başta siz olmak üzere hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Biz, teş biz teşekkür ederiz. Buyurun, buyurun, buyurun.
Şunu da verelim, çikolata da verelim. Sen de bir fotoğraf şöyle dön bakalım.
Çikolata verelim. Şuradan yani bunlardan da.
Bir fotoğraf.
Bizler de bugün Cumhuriyet Halk Partisi olarak e, Atatürk Düşünce Derneği'nin davetine e, iştirak ettik. E, bu davetlerinden dolayı kendilerine teşekkür ederiz. Tabii burada e, yeni nesil olan Atatürk, e, Atatürk çocuklarını görmekten onur ve mutluluk duyuyoruz. E, bunlar bizim geleceğimizin teminatları. Onlara da bugün hediyelerini vermek için buradayız. İnşallah geleceğimizi bunlar kurtaracak, çocuklar kurtaracak, Atatürk çocukları olacaklar. Hepsine şimdiden başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Aç bakalım şimdi.
Aç bakalım. Şunları doldur.
Evet.
Aç.
Bir de şu notu da vereyim şöyle. Sıkışmam sen. Şöyle. Sıkışacaksak sen sayende sıkışalım. Teşekkür ederiz.
Emir Çolak. Emir. Ayşe Hanım buyurun. Sayın Başkanım. Dur. Emir şöyle geç. Ay Ayşe teyze geldi. Ha. Dur. Şey yapma. Ben oradaydım bana şey yapma. Görünsün diye. Geç şöyle bakalım geç. Geç geç. Geç. Şunlardan da buyurun. Nutumuz var.
Hay Allah.
Ama isimlerimizi duymayacağız şimdi. Çağıracaklar.
Yok, yok.
Ha.
Eğitimdir ki bir milleti ya fakir yapar ya da esaret ve köleliğe teslim eder. Bu millet iki tane kitap okumadığı için bu halde. Birisi Nutuk, vekilimin söylediği gibi, bir diğeri de Kur'an-ı Kerim. İnşallah yeni nesillerimiz bunları okuyarak üzerlerindeki baskıları kıracaklardır. Katılımları için herkese teşekkür ediyorum.
Şunları da ver. Benim, benim kankim bu. Hasan Emir. Çak bakalım. Aferin ha. Bunları okuyacaksın tamam mı canım? Hadi. Hadi tamam.
Projenin başlangıcında,
Çocuklar sessiz. Sessiz yalnız.
bu projenin başlangıcında karınca kaderince benim de emeğim geçti. Yalnız şunu özellikle söylemek isterim. Bu sıradan bir proje değildi. Bu projenin içerisinde İngiltere'nin, Fransa'nın, Amerika'nın, Almanya'nın, Rusya'nın, Çin'in, Küba'nın, pek çok ülkenin eğitim sistemleri vardı.
Benim aşağı yukarı otuz kırk yıl bunları araştırıp böyle bir çalışmanın yapılması gerektiğine inanarak ortaya koyduğum bir projedir. Bunun özellikle Arif Bey'in zamanında da beni yönetim kurulu alarak bu projeyi gerçekleştirme şansını verdiler. Bundan ötürü de çok mutluyum. İnşallah ülkemize hayırlı olur. Bu proje çok genişti aslında. Anneleri, çocuk sağlığını çok geniş bir alandı. Fakat ancak bu kadarını başarabildik. Bizi hoş görün. Hayırlısı olsun. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz hocam. Ha? Bunlar isim de önemli değil.
Al bakalım, hayırlı olsun. İyi tatiller.
Gelever. Geç. Ha, isim geç. Metin aldı mı Metin? Metin aldı mı? Ha? Metin. Gel. Açın da fotoğraf çeksin. Yapın hocam sen. Esra tamam.
Öncelikle ben de e, bu A D D ödev evini kuran başta Genel İdare Kurulu üyemiz Arif Güvenir hocama, Ertuğrul Başkanımıza, bu etkinlikte emeği geçen yönetim kurulu üyeleri Halil Aslan ve diğer yönetim kurulu üyelerine çok teşekkür ederim. Çocuklarımızın, arkadaşlarımızın da mutlu, umutlu, başarılarla dolu yılları, yaşamları olur. Öyle umut edelim, güzel olsun diyelim.
Başka almayan? Büyük, büyük var. Gel. Gel. Aşkın. Geç. Zeynep ablası.
Teşekkür ederim.